1903 Karakartallar Derneği anlamlı etkinliklerine bir yenisini daha ekledi. Başkanlığını Cengiz Sarıkaya'nın yaptığı dernek, Kuzey Irak'ta yaşayan Türkmen okulları ve derneklerini ziyaret etti. İstanbul'dan gelen 1903 Karakartallar Derneği heyetini Erbil Havalimanı'nda Erbil Milletvekili Aydın Maruf karşıladı.
Tabii biz gerçekten çok mutlu olduk. Bugün heyecanla bekliyoruz. Özellikle de Beşiktaş Spor Kulübü bizim Irak'ta özellikle Türkmeneli bölgesinde Türkmenler tarafından yabancı bir isim değil. Bunun geçmişi 1970'lere, 60'lara döner Erbil'de, Kerkük'te, işte Musul'da özellikle 1925'lerde Osmanlı İmparatorluğu buradan çekildikten sonra işte hani Türkiye'de işte bu takımların meydana gelmesi gerçekten bizim o dönemde hani Kerkük'e gittiğin zaman Beşiktaş isimleri çarşıda, işte Musul'da, Erbil'de bu önemlidir bizim için. Bugün gerçekten ilk defa olarak biz Erbil'de bizim değerli kan kardeşlerimiz, soydaşlarımız, Türkiye'miz ana vatandan, özellikle İstanbul'dan bizim Beşiktaş Spor Kulübü'nün Erbil'de onları karşılamak bizi çok mutlu etti. Hoş gelmişler bizim öz yurtlarına, kendi topraklarına. İnşallah iki gün programı içerisinde özellikle de bu dönemde çok önemlidir. Bir taraftan Musul operasyonu, Telafer operasyonu var. Beşiktaş Spor Kulübü'nün arkadaşları burada olması gerçekten Türkmenlere de büyük bir manevi bir destektir. İki gün program içerisinde de Kerkük'te, ondan sonra Erbil'de işte bu spor faaliyetler, kültürel etkinlikler, ayrıca da bizim hem Kerkük'te hem Erbil'de Türkmen okullarına destek faaliyetleri, en önemlisi de 10 Kasım Türk dünyasının lideri olan Mustafa Kemal Atatürk'ün anma törenine denk gelmesi de bu da çok önemlidir. Hoş gelmişler, safalar getirmişler. Çok sağ olun.
Kelimelerin bittiği noktadayız. Burada da bir etkinlik düzenleyeceğiz İnşallah. Yarın dolu dolu programlarımız var.
Kuzey İran Erbil ve Kerkük illerinde gerçekleşen iki günlük organizasyonda pek çok ziyaret ve yardım organizasyonu düzenlendi. Kerkük'te başlayan eğitim ve dayanışma seferinde ilk durak Musalla, Avcı, Aksu, Hicri Dede İlkokulları oldu. Cengiz Sarıkaya ve dernek üyeleri burada Beşiktaş marşlarıyla karşılandı.
1903 Karakartallar Derneği öğrencilere Beşiktaş forması dağıttı. Türkmen okullarındaki öğrenciler Türkmen Milli Marşı ve İstiklal Marşı'nı okudu.
Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Biz Türkiye'den çok uzaklardan sizler için buraya geldik. Buraya geliş amacımız sizlere biraz moral verebilmek, destek verilmek amacıyla geldik. Yola çıktığımızda, sabahleyin hazırlıkları yaptığımızda sanki bir deplasmana gider gibiydik ama buraya geldiğimizde bize yaşattıklarınızla ev sahibi olduğumuzu hatırlattınız. Gerçekten burada biz ev sahibiyiz. Bütün Türk milleti bunun birinde Kerkük'te bütün dünyaya bir kere daha haykırmak istiyoruz. Burası Türk'ün ana yurdudur, Türk yurdudur. İnşallah buradan bütün herkes sesimizi duyacaktır. Sevgili öğrenciler, sizlerden bir söz istiyorum. Mustafa Kemal'i tanıyor musunuz? Atatürk'ü tanıyorsunuz yani. Şimdi sizden bir söz vermenizi istiyorum. Büyüdüğünüzde şimdi de Mustafa Kemal'in izinden gideceğinize söz veriyor musunuz? O zaman bizler de size bir söz veriyoruz. Arkadaşlarımız size günün hatırına birer tane de madalya dağıtacaklar. Siyah! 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 En büyük! En büyük! En büyük! Tamam, şimdi demek ki bizden daha çok sesiniz çıkıyor. Yarışmayı da kazandınız. Başkanımız da burada. Bundan sonra ne istiyorsanız bizim emrimiz olur. Başkan bize ilettiğinde gereğini yapacağız. Hepinize bir kere daha sevgiler, selamlar yolluyorum. Şu anda Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkanı Sayın Fikret Orman, değerli yönetim kurulu, Kara Kartallar Derneği'nin yönetim kurulu adına hepinizi bir kere daha sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, bizi unutmadılar.
Çok mutlu oldum. Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bizi güldürdüler. Çok eğlendik. Beşiktaş teşekkürler ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz Beşiktaş'a. Bizi yine unutmadılar, yine geldiler. Onlara sevgiler, dolu dolu sevgiler söylüyoruz.
En büyük Beşiktaş! En büyük Beşiktaş! En büyük Beşiktaş!
1903 Kara Kartallar Derneği ardından Türkmeneli Televizyonu'nu ziyaret etti. Kuzey Irak'ta Türkmenler için yayın yapan televizyona ziyarette Türkmeneli Televizyonu Genel Müdürü Yalman Hacaroğlu'na plaket verildi.
Şöyle tutarsak, şöyle tutalım isterseniz. Kerkük'te bir acı haber aldık. Televizyon müdürümüzü kaybettik. Bu amaçla Türkmeneli Televizyon'a, yetkililerine başsağlığı için buradayız. Allah bir daha böyle acılar göstermesin diyoruz. İnşallah son olur. Burada inşallah güzel günler, huzurlu günler bütün Türkmen cephesi için Allah yardımcısı olsun diyoruz. Başsağlığı diyoruz.
Sağ olun efendim. Her şeyden önce Türkmeneli Televizyonu'nun camiasının başı sağ olsun. Tabii ki Merhum haber müdürümüz Ahmet Hacaroğlu benim yeğenim olmasına rağmen ama Türkmen milleti için bir kayıptır. Baş dileklerinizi onurla kabul ediyorum. Türkmeneli Televizyon'la Kerkük'ünüze hoş geldiniz.
Kerkük ziyareti kapsamında 1903 Karakartallar Derneği, Türkmen İzcilik Federasyonu ve Irak Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği işbirliğiyle Türkmen Spor Kulübü'nün ev sahipliğinde Beşiktaş Futbol Turnuvası düzenledi.
Ana yurdumuzdan, Türkiye'mizden Beşiktaş Kulübü Sayın Başkanı Fikret Orman ve Yönetim Kurulu'nun üzerimize farz olan selamlarını getirdik. Selamun Aleyküm diyorum. Burada Erbil'den ilk indiğimiz dakikadan şu ana kadar deplasmanda değil, ev sahibiz. Burada Türkmen gücünü gördükten sonra hakikaten dönerken büyük bir mutluluk içerisinde gideceğim. Burada tek yürek, tek bilek olmuşsunuz. Türklük, onur, gurur, hepsini bir arada yaşamaktasınız. Bunu dışarıdan gelen bizlere de ilettiniz. Özellikle gençlerimiz çok iyi yetiştirmektesiniz. Hepinize buradan bir kere daha Türk milleti adına teşekkür ediyorum. Aramıza sınırlar girmiş olsa da inşallah bundan sonraki faaliyetlerle o sınırları da kaldıracağız. İnşallah burada daha birçok faaliyetlerimiz olacak. Göğüs göğüse, el ele, bilek bileğe bütün zorlu günleri üstesinden geleceğiz. Bizler 14 yıl önce sizlere bir söz verdik. Sizlerle birlikte olmak, sizlerin sorunlarınızı çözmek bizim boynumuzun borcudur dedik. Bugün de bunun bir kanıtı olarak buradayız. Hepinize sevgi ve selamlarımı yolluyorum. İnşallah hayırlısıyla çok güzel bir gün yaşayacağız. Çok güzel bir turnuva olacak. Hep birlikte kazananı alkışlayalım. Kaybedene de sevgilerimizi yollayalım diyorum. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.
Turnuvaya Musalla Spor Kulübü, Kale Spor Kulübü, Türkmen Spor Kulübü ve Kerkük'teki siyah beyazlı taraftarların kurduğu Beşiktaş takımı katıldı.
Hiç ayrılmadık ki seninle. Sevenler ayrılır mı söyle? Kalbimiz toprak olsa bile ömür biter, bu sevda bitmez. 112 sene yan yana, yan yana, siyahta beyazda kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklarla. Bir daha gururlan, burası Beşiktaş, gururlan. 112 sene yan yana, yan yana, siyahta beyazda kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklarla. Bir daha gururlan, burası Beşiktaş, gururlan. Her maçın deplasmanda olsa, dertlerin yağmur olsa yağsa, vazgeçilmezsin anlasana. Ömür biter, bu sevda bitmez.
Turnuvanın kazananı finalde Türkmen Spor Kulübü'nü mağlup eden Kale Spor Kulübü oldu.
112 sene yan yana, yan yana, siyahta beyazda kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklarla. Bir daha gururlan, burası Beşiktaş, gururlan. 112 sene yan yana, yan yana, siyahta beyazda kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklarla.
Turnuvanın ardından futbolcu ve teknik ekiplere plaket ve formalar verildi.
Bir daha gururlan, burası Beşiktaş, gururlan. 112 sene yan yana, siyahta beyazda kol kola, şerefli şampiyonluklarla. Bir daha gururlan, burası Beşiktaş, gururlan.
Sabah başladığımız organizasyon akşam sona erdi. Bundan sonraki ay Erbil'de olacak. Bir kere şunu özetlemek istiyorum. Büyük bir gurur içerisindeyim. Neden? Kerkük'e ilk gelen taraftar grubu, spor kulübü ve bir sivil toplum örgütü başkanı olarak burada bilinmeyenleri görmüş oldum. Buradaki insanların birbirine nasıl bağlı olduğunu, nasıl birlikte çabaladıklarını, yaşadıklarını bir kere daha görmüş olduk.
Bildiğimiz bir şey var. Türk misafirperverliği her yerde aynı, hiç fark etmiyor. Burada da aynı evimizde gibi hissettik. Ben sanki kilometrelerce yol gelmemişim. Evimin önünde bir bahçede bir arkadaşlarla birlikte gibiyim. Bunları hissettiren başta başkanlarımız olmak üzere büyüğünden küçüğünden yedisinden yetmişine bütün Kerkük halkına teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Çok güzel günüydü. Bugün Beşiktaş günüydü.
Beşiktaş grubu bir heyet gelmişti buraya. Çok memnun özlerinden çünkü binlerce kilometre kesmişler, gelmişler buraya. Kerkük'ün ve Türkmen'in en zor günlerinde yanımızda oldular.
Tarihi bir gün yaşadık. Çok güzel bir gün yaşadık. Tabii bugünü bekliyorduk ama hayallerimiz gerçek oldu.
Beşiktaş futbol turnuvasının ardından Türkmen Spor Kulübü'nün içinde Beşiktaş taraftarlarının da bir araya gelip zaman geçirmeleri için yapılan Beşiktaş taraftarı Kerkük Merkezi'nin açılışı yapıldı.
Burada Kerkük'te bir taraftar odası yaptırdık. Burada destekler bizim takımımızı. Şahin Kerküklü'nün de çok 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 yardımları oldu. Zaten bu taraftarlığımızın başkanlığında Türkiye'de yapan kendisidir. Bir de Türkmen Spor Kulübü olarak bir taraftar odasını Türkmen Spor Kulübü'nde yaptırdık. Millete de herkesi davet ediyoruz buraya.
Valla ben kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir anlar yaşıyorum. Yani İstiklal Marşı okunurken de duygu yüklüydüm. Şimdi de hala duygu yüklüyüm. Yani Allah bize buralara gelmeyi kısmet etti. Biz de cesaret edip geldik. İyi ki gelmişiz, iyi ki buralardayız. Bu kadar kıymetli insanların bir araya geldiği şehirmiş Kerkük. Hepsi birbirinden kıymetli, değerli insanlarla tanıştık. Vallahi ne diyeyim, yine 7'sinden 70'inden hepsinden Allah razı olsun. Evimizde gibi hissettiler. Hiç deplasmanda değiliz. Sen de biliyorsun, yıllarca deplasmana gittik ama hayırlısı olsun. Beşiktaş taraftarları odası da düşünülmüş. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Her zaman her yerde en büyük kara kartal diyoruz. Ya Allah, Bismillah deyip beraber inşallah açıyoruz.
Beraber.
Hayırlı uğurlu olsun bütün Kerkük'e.
Buyurun gitsin.
Beşiktaş posterleriyle düzenlenen merkezde Cengiz Sarıkaya'nın çabaları sonucu Beşiktaş maçları da izlenebilecek.
Çok teşekkür ederim. Yani bu çok kıymetli bir forma benim için.
Etkinliğin ikinci gününde ilk durak Irak Başkonsolosluğu oldu. 1903 Karakartallar Derneği Başkanı Cengiz Sarıkaya ve dernek üyeleri Irak Başkonsolosu Mehmet Akif İnam'ı makamında ziyaret ettiler. Cengiz Sarıkaya, Başkonsolos İnam'a adının yazılı olduğu Beşiktaş forması, plaket ve Beşiktaş atkısı hediye etti.
Tabii atkımız onurumuzdur bizim atkımızda.
Kesinlikle, kesinlikle. Sizleri burada görmek bizim için büyük bir mutluluk. Bir Beşiktaş taraftarı olarak benim için ayrı bir mutluluk. Dün Kerkük'te yapılan etkinlikleri takip ettik. Gerçekten çok faydalı ve bölgeyle olan ilişkilerimizi güçlendirmek için son derece olumlu etkileri olan bir faaliyetti. Mutluluk duyduk. Bölgedeki kardeşlerimizden de son derece olumlu tepkiler aldık. Bugün de benzer faaliyetlerin Erbil'de yapılacağını biliyoruz. Burada gençlerimizi, çocuklarımızı, buradaki kardeşlerimizi Bu etkinlik vesilesiyle de sevindirmiş olacağız. Ben o yüzden Beşiktaş camiasına, kulübüne teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Burada heyetimiz başta olmak üzere bu heyetin buraya gelmesini sağlayan yönetimimize de özellikle teşekkür ediyorum. İçinden geçtiğimiz bu zor dönemde burada bu tür faaliyetler özellikle önem taşıyor. Bölge halkının, buradaki kardeşlerimizin duygularına dokunmak, onlarla bir arada olmak çok güzel. Bunu Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri olan Beşiktaş'ın yapıyor olması benim için özellikle zaten mutluluk verici bir şey. Biz çok mutlu olduk ve bu tür faaliyetlerin devamını da arzu ediyoruz. Burada başkonsolosluk olarak da elimizden geleni yapmaya hazırız. İnşallah sizleri yakın dönemde yine bekleriz buraya.
Cengiz Sarıkaya konsolosluk ziyaretinin ardından Irak Türkmen Cephesi Yönetim Kurulu üyesi ve Erbil Milletvekili Aydın Maruf'la birlikte Türkmen Oğuzhan Temel Erkek Okulu ve Türkmen İmadettin Zengi Erkek Lisesi'ni ziyaret ettiler. Burada öğrencilere Beşiktaş forma ve tişörtleri dağıtılırken okul yönetimine plaket ve forma takdim edildi.
Türkiye'den, ana vatandan Erbil'e gelen Beşiktaş Spor Kulübü'nün heyetine hoş geldiler, safalar geldiler, çok sağ olsunlar.
Okulunuz çok güzel, öğretmenleriniz de çok kıymetli. Bunların kıymetini bilin. Yarın büyüdüğünüzde bütün Türkmen halkına faydalı birer öğrenci olun. İnşallah bunu başaracaksınız. Söz veriyor musunuz? Biz de sizleri bundan sonra hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Bunların sözünü veriyoruz. Hepinize, bizim bu kıymetli büyüklerimize de sizlere de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah ilerleyen günlerde tekrar karşılaşmak üzere. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Var olun.
Efendim gelmeniz bizi memnun etti. Şeref duydunuz. Çok teşekkür ederiz Beşiktaş takımından bu hediyeler için, öğrencilerimiz için çok sağ olun. Tekrar hoş geldiniz.
Taban Beşiktaş Nadisi Kulübü çok sağ olun. Geldi buraya Erbil'de bizim okullarımızı ziyaret etti. Çok memnunuz özlerinden, sağ olun.
Tüm Beşiktaş'a teşekkür ederim. Tüm Türk milletine teşekkür ederim. Bu hediyeleri bizim için getirdiğiniz için teşekkürler.
Cengiz Bey'e teşekkür etmek isteriz. Bu elbiseleri bize vermek için.
Ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlı doğdum, Beşiktaşlı ölerim ben. Beşiktaş'ı çok sevdiğim için çok teşekkür ederim bu hediyeleri bize getirdiğiniz için. Beşiktaş'ı çok seviyorum. Cengiz Bey için de çok teşekkür ederim biz bu hediyeleri getir.
Şenol Hoca'ya diyordun. Şenol Hoca'ya da söyle selamını.
Şenol Hoca çok teşekkür ederiz bize bu hediyeleri gönderdiğiniz için. Sizi çok seviyoruz, yürekten seviyoruz hepinizi.
Okul ziyareti sonrasında Irak Türkmen Cephesi ve 1903 Kara Kartallar Derneği önderliğinde Mustafa Kemal Atatürk anma töreni düzenlendi. Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı'nda yapılan etkinliğe Irak Türkmen Cephesi, Erbil Başkonsolosluğu yetkilileri, eski sporcular, Türkmen sanatçılar ve vatandaşlar katıldı.
Bu kartalı Sayın Vekilimize vermekten ayrı ben şahsen bizim yönetim kurulumuzun derneğimizin yönetim kurulu adına Sayın Vekilimize takdim etmek istiyorum.
İnşallah bu sene Türkiye'de değil, bütün Avrupa'da şampiyon göreceğiz.
İnşallah. Bugün bizim için önemli bir gündür. 10 Kasım günüdür. Bu tarihte bugün de 1938'de Türk dünyasının manevi lideri olan Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatıdır. O yüzden biz de özellikle de Erbil'de bulunan bizim gençlerin, ayrıca da Irak Türkmen Cephesi'nin Erbil merkezinde faaliyet gösteren Türkmen Gençlik Bürosu tarafından düzenlediği bu anma töreni gerçekten büyük bir anlam taşımaktadır.
Beşiktaş Jimnastik Kulübü büyük taraftarının, Beşiktaş Jimnastik Kulübü Sayın Başkanı Fikret Orman'ın, yönetim kurulunun ve 1900 Karakartal Derneği'nin yönetim kurulunda sevgilerini getirdik. Burada Türkmeli'nde eğitim ve dayanışma semineri düzenledik. 2 gündür Türkmeneli bölgesindeyiz. 2 gündür yaşadıklarımızı anlatsak herhalde büyük bir kitap yazarız, büyük bir roman yazarız diye düşünüyorum. Çünkü uzaktan göründüğü gibi değilmiş. Uzaktan baktığınızda Irak'ta, Kerkük'te, Erbil'de Türkmenler yaşıyor. Nasıl yaşıyorlar? Nasıl bir şekilde birlikte yaşıyorlar? Bu birlikteliği, dirlikteliği nasıl sağlıyorlar? Bunları gözlerimizle görmüş olduk. Şunu açıkça söyleyeyim. Buradaki varlığınızı Devam ettirmenizin tek sebebi milliyetçilik duygularınız olduğunu açıkça gördüm. Damarlarınızdaki asil kan bütün sorumlulukları, bütün zulümlerin üstesinden gelmiş. Bunun için büyük mutluluk duymaktayım. Türkmen kardeşlerimizin her zaman bizim kalbimizde yeri olacaktır. Bütün sorunlarıyla Türkiye'mizde bundan önce ilgilenmiştik. Orada düzenlenen bütün kermeslere, yardımlara, toplantılara hepsine katılmıştık. Bundan sonra bir elimizde değil, 10 elimizde, tek sesimizle değil, bütün seslerimizle onların açıkça söylüyorum emrindeyiz. Onların söyledikleri bize ricamız olmaz, emrimiz olur. Tekrar şunu da söylemek istiyorum. Kerkük'te bir çatışma yaşanmıştı. Arkadaşlarımızla yöreye gelip gelmeme konusunda tereddütlerim oluşmuştu. Fakat yaptığımız toplantıda şu gerçek çıktı ortaya. Eğer bizim insanlarımız orada yaşıyorsa biz de onların her zaman yanında oluruz. O yüzden bugün huzurlarınızdayız. Bu konuyu geçtikten sonra özellikle günün anlam ve önemini belirten konuya geçmek istiyorum. Biliyorsunuz Atatürk, Türk dünyasının en büyük liderlerinden bir tanesidir. Onun anma programlarında aslında anma programı olarak değil, onun ilkelerini yaşayarak, yaşatarak geçirmek lazımdır. Atatürk demek aydınlık demektir. Atatürk demek çağdaş medeniyet seviyesi demektir. Atatürk demek ilkelerinden biri milliyetçilik demektir. Atatürk demek sevgi demek, hoşgörü demektir. Atatürk demek yurtta barış, dünyada barış demektir. Atatürk demek hepimiz demek, Türk milleti demektir. Büyüklerimiz ve şehitlerimiz için önce bir alkış istiyorum buradan. Ve onlara birer layık evlat olmanızı rica ediyorum. Söz veriyor musunuz buradan?
Veriyoruz.
Tamam, teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.